İnsanların doktor olmalarında tabii ki ailelerin etkileri çok fazladır. Benim de hekimlik hayatım özellikle anneannemin, dedemin ve annemin beni yönlendirmeleriyle gelişmiştir. Benim bugünlere gelmemde vesile oldukları için hepsine sonsuz teşekkürler ediyorum. Tıp Fakültesinde, İzmir Doktor Behçet Uz Çocuk Hastanesi'nde ve İzmir Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi'nde tüm mesleki kariyerim boyunca bana pek çok şeyi öğreten değerli hocalarıma, değerli abilerime, tüm meslektaşlarıma sonsuz teşekkür ediyor ve hepsinin tıp bayramını tebrik ediyorum. Son olarak Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi'nde uzman olarak çalıştığım yıllar boyunca iyi veya kötü eğitimlerine katkı verdiğim ve şu an Türkiye'nin pek çok yerinde ortopedi ve travmatoloji uzmanı olarak çalışan tüm meslektaşlarımın tıp bayramlarını kutluyorum. Her şey gönlünüzce olsun.